Dostlar selam. Bugün B Y D Karotomotiv bayisindeyim. Sağ olsunlar bu video için bize destek oldular. Satış danışmanı Ebru arkadaşım var yanımda.
Merhaba.
Size bugün Atto'yu tanıtacağız. Bir de elektrikli araçlarla ilgili de bir sohbetimiz olacak kendisiyle. Nasılsın Ebru?
Evet, İyiyim. Teşekkür ederim Ömer. Sen nasılsın?
İyi, ben deyim. Sağ ol. Nasıl gidiyor satışlar B Y D'de?
Bizim satışlarımız B Y D olarak e, çok güzel, inanılmaz güzel. Çünkü İn- Arabalarımız da güzel, kaliteli, güvenli.
Arabalarınız da güzel.
Zaten şu an Türkiye'de bir elektrikli araba düşüncesi olan bir kişinin kesinlikle birinci ya da ikinci sırasında, çok ikinci sıraya gelmiyoruz ama kesinlikle birinci sırasında bir B Y D bayisine uğramak oluyor ve kesinlikle çok haklılar.
Hı hı. Evet, doğru. Bence de. Hı hı.
Ee, ki izleyen herkesi de bayimize bekliyoruz. Hem test sürüşü için hem araçlarımızı inceleyebilmek için ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaklardır.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi şöyle başlayayım. Sence neden elektrikli aracı tercih etsinler?
Şimdi şöyle, e, bir kere elektrikli araba, her müşterimize anlattığım şey bu.
Hı hı.
Elektrikli arabalar maddi ve manevi olarak e, çok üst düzeyde içten yanmalı araçlara göre.
Hı hı.
Ne demek bu? Bir kere maddi olarak bir wallbox kurulumu yaptığınızda, ki sizlere e, bunu biraz yüksek fiyattan söyleyeceğim. Ortalamalar çünkü değişiyor.
Hı hı hı.
Monofazsa, trifazsa e, fiyatlandırmalarda değişik değişik olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi bir wallbox kurulumu yaptığınızda evinizde dört yüz kilometreyi ortalamada iki yüz elli ya da üç yüz liraya gidiyorsunuz.
Çok büyük bir rakam yani.
Evet, içten yanmalı bir arabada bunu en az bin sekiz yüz ya da iki bin lira arasında değişkenlik gösteriyor.
Avantaj olarak. Ki yine zam geldi.
Ki gene o kadar uzun zamandır benzin zamlarını e, şey yapmıyorum ki, takip etmiyorum ki inan ki.
Aynen.
E, maddi olarak bir kere cebinizin dostu. Ayrıyetten iki yılda bir, kendi araçlarım için konuşuyorum tabii.
Hı hı.
iki yılda bir ya da otuz bin kilometrede bir servis bakımına geliyorsunuz.
Hı hı.
Bugün gelmiş olsaydınız büyük ihtimalle ödeyeceğiniz tutar yedi bin T L civarında.
Evet.
Yani bugün içten yanmalı bir arabanın bile ilk bakımı on beş bin liranın aşağısında değil.
Değil değil. Doğru.
Hem iki yılda bir geliyorsun, hem yarı fiyatına ücret ödemiş oluyorsun.
Hı hı.
Zaten e, şarjdan da, yani evinde bir şarj imkanı varsa zaten yakıt tasarrufu da sağlamış oluyorsun. Bu arada sadece evden şarj ederken değil, D C şarj istasyonlarına kesinlikle altı yüz liraya, ortalama on lira üzerinden konuşursak altı yüz lira, altmış kilowattlık bir bataryada altı yüz liraya gitmiş oluyorsun.
D C'de bile avantaj oluyor aslında. Aynen. Aynen.
Böyle bir durumda e, dört yüz kilometreyi ben bin sekiz yüz liraya ödediğim bir yerde altı yüz liraya ödemiş oluyorum.
Doğru.
Yarısı bile değil.
Evet evet katılıyorum.
O yüzden kesinlikle elektrikli arabalar maddi olarak çok iyi ki sen de zaten bir elektrikli araç kullanıcısı olduğun için
Evet. Valla ben en son cumartesi günü fullledim. yüzde sekizden yüzde yüze getirdim.
izledim videonu. <laughs>
beş yüz yirmi dört T L falan tuttu ki ben de üç yüz kırk kilometre falan yapıyorum şehir içi.
Çok güzel. Evet.
Ki hani ben pahalı bir istasyonda fullledim bu arada. Hani belki daha ucuz bir fulleme yapsaydım daha da avantajlı olacaktı.
Ona rağmen. Evet.
Ona rağmen yine ucuz.
Neden e- kesinlikle çok ucuz bu arada.
<laughs> Aynen.
Neden elektrikli araba dediğimizin diğer tarafı da şu. E, şimdi sen hem içten yanmalı bir araba kullanıyorsun hem elektrikli araba kullanıyorsun.
Aynen. Evet evet.
E, ki zaten evin ikinci arabası olarak almak isteyen herkesin zaten ilk tercihi elektrikli oluyor.
Hı hı.
Ama bence kesinlikle evin birinci tercihi ve tüm araçları da elektrikli olabilir.
Bence de olabilir.
E, çünkü sürüş konforu olarak elektrikli arabayı kullanmaktan mı zevk alıyorsun yoksa içten yanmalıyı mı?
Ben içten yanmadan artık hiç zevk almıyorum.
Almazsın değil mi?
Yok. Kesinlikle almıyorum yani.
Almazsın kesinlikle. E, birçok
Ki benim bataryam hep söylüyorum küçük. Yani performans olarak da zayıf.
Hı hı.
Ona rağmen bence içten yanmalı kullandığım araçtan daha seri geliyor bana.
Kesinlikle ivmelenmesi var.
Aynen.
Ee, bir kere e, karmaşık bir yapıya sahip değil, karmaşık bir motor yapısı yok.
Tabii tabii.
Daha az arıza çıkartıyor sizlere.
Aynen.
O yüzden elektrikli, neden elektrikli araba değil hani sorumuz var ya, o değil.
Hı hı.
Neden içten yanmalı diye sormamız gerekiyor artık bu zamanda.
D. Doğru. Aynen aynen.
Gerçekten artık buna evrildik ve elektrikli araç satışlarımızı
Ama daha hala o kafayı değiştirememiş de çok insan var.
kesinlikle. O yüzden bizim plug-in hibrit e, aracımız da var biliyorsun.
Aynen.
Elektrikli arabadan korkan müşterilerimiz, evet, çünkü Türkiye olarak evet,
O yüzden o da çok tutuluyor zaten. Çünkü hem elektriği yaşamak istiyor aslında hem de benzinden de kopmak istemiyor yani yakıtlı bir araçtan.
evet.
İkisini dengelemek için de o yüzden de D M I'de çok tercih ediliyor.
Kesinlikle. Bir de D M I e, şimdi şarj istasyonu olan bir kullanım alanı da burası bu arada.
Hı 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 hı.
Şarj istasyonu olan ancak elektrikli arabadan korkan ortalamada günlük seksen kilometre civarı yapan müşteriler için diyoruz ki elektrikli arabadan korkuyorsan o zaman önce bununla başla.
Aynen. Doğru.
Şarjını doldur. E V modumuz var. E V modunu al. Günlükte seksen kilometre menzil sunsun. Bakın müşterilerimizin neredeyse yarısı D M I'yi kullandıktan sonra, plug-in hibrit aracımızı kullandıktan sonra kesinlikle geçiyor.
Elektriğe geçiyor. Çünkü alışma süreci için mantıklı bir e, aşama yani o.
Evet, kesinlikle geçiyor. Ee, çünkü korkulacak bir şey olmadığını görüyorlar.
Doğru.
Yani bir müşterim var, e, Atto'yla yurt dışına gidiyor, geliyor.
Wow, çok iyiymiş ya.
Kesinlikle yani inanılmaz.
Planlamasını yapınca olabilir. Gurbetçileri de ben görüyorum. Yurt dışından planlayıp tatile İstanbul'a gelen çok gördüm.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Yapılabilir yani.
E, zaten bununla alakalı artık uygulamalar var biliyorsun.
Hı hı.
İşte buradan buradan başladın, konumu yazıyorsun. Nereye gideceksin? Gideceğin yeri yazıyorsun.
Hı hı.
Gideceğin yere kadar e, Nerede şarj istasyonu var? A C mi, D C mi? Kaç kilowattla alıyor?
Tabii tabii tabii. Boş mu dolu mu hepsini gösteriyor.
Hepsini, evet, hepsi artı rezervasyon da yapabiliyorsun.
Yapabiliyorsun aynen.
Hani artık korkabileceğimiz aslında çok bir alan yok. Ee, biz arkadaşımla uzun yola gittiğimizde şunu yaşadık: yirmi kilometrede bir şarj istasyonu var.
Hele otoyolda hep var oksijenler,
Ve yani bir e, şey şu anda ön yargı var. İşte şarj istasyonları dolu, bayramda ne yapacağız falan.
hiç yok.
Biz Kurban Bayramı, Bayramı'nda gittik, hiç yok bu arada.
Sadece şurada vardı o. Hep Tesla istasyonlarında ucuz diye yığılma oluyordu. Bütün markalar orada etmiyor ve herkesin videosu da hep orada.
Evet. Ve genelde onu da artık manipüle ediyorlar.
<laughs> Aynen aynen alınmaz deyip orayı koyuyorlar hep. Ama hep Tesla'nın olduğu yer. Çünkü ucuz diye herkes orayı tercih ediyordu. Gerçi şimdi o fiyatları biraz değiştirdi Tesla.
Evet, evet. Fiyatlar neredeyse eşitlendi zaten.
E, Eşitlendi. Şimdi bu yaz muhtemelen böyle videolar görmeyiz. Artı bu yaz ben giderken şunu da gördüm. Daha bir sürü markanın da şeyi kuruluyordu e, otoyollarda.
Şu anda Türkiye'de otuz üç bin tane şarj istasyonu var. Ve gittikçe de e, en güzel tarafı ne biliyor musun?
Gayet artar.
Türkiye olarak şu anda Avrupa'da şarj istasyonu kurulumu e, sıralamasında ikinci sıradayız.
O bayağı. Ama çünkü satışlar da çok arttı Türkiye'de.
Evet, neredeyse satılan on aracın dördü elektrikli araç olmaya başladı.
Aynen.
Artık sitelerde zorunlu hale geldi bu.
Hı hı.
E, o yüzden hani şarj istasyonu konusunda da herhangi bir problem yok. En ufak bir şey de söyleyeyim. E, hiçbir şey yapamıyorsa bile bir e, A V M'ye gidip çay kahve içene kadar zaten şarjını doldurabiliyor.
Tabii ki. Benim evimin yakınında bir A V M var mesela. Ben orada A C şarj da var. Sabah gidip bağlıyorum hafta sonu.
Hı hı. Hı hı.
Eve dönüyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Gidip tekrar aracı alıyorum üç saat sonra.
Süper.
<laughs> Bu şekilde yararlanabiliyorum.
<laughs> Bu kesinlikle yani hiç zorlayıcı bir tarafı yok. Tam tersi çok fazla artıları oluyor sizlere.
O zaman geçelim Atto'ya.
Evet.
Ee, neden Atto'yu alsın elektrikli araç isteyen insanlar?
Şimdi Atto bizim ilk göz ağrımız bu arada. B Y D'nin Türkiye'ye getirdiği ilk elektrikli araba ve ilk getirdiğimizde zaten, e, B Y D'yi tanıyan, bilen insanlar kapış kapış almaya başladı.
Doğru. Hı hı.
E, neden Atto? Çünkü Evet, evet.
Doğru, Atto daha gelmeden herkes biliyordu yani.
Çünkü B Y D'yi biliyordu. Aslında elektrikli araba düşünen biri, e, biraz araştırma yaptığında ilk sıralara zaten B Y D'yi koymasını, e, bi-, bilir yani. E, neden Atto dersen de çünkü ben kendi açımdan konuşayım. Bir elektrikli araba olmasına gerek yok. Ama elektrikli araba üzerinden konuşalım.
Hı hı.
Bir araba düşünürsek benim için en önemli unsur güvenlik önlemleri.
Hı hı.
Bir kere aldığım araba güvenli olması gerekiyor. Ee, ikinci unsur elektrikli araba için batarya türü. L F P batarya mı yoksa N M C batarya mı kullanıyor? Çünkü benim için, e, bataryanın uzun, çünkü ben bir arabayı uzun yıllar kullanırım.
Hı hı hı.
Kullanacağım için de, e, benim için uzun ömürlü olması, güvenli olması çok önemli. E, Bir diğer unsur ısı pompası.
Zaten lafını bölüyorum. İnsanlar genelde bir şeyden korkuyor. İşte batarya ömrü bitince ne olacak?
Hı hı, onları da konuşuruz.
O yüzden de B Y D batarya konusunda gayet bu konuda başarılı.
Evet. Ya bir diğer unsur, unsurumuz da ısı pompası.
Hı hı.
Çünkü bir arabanın e, kesinlikle çok önemli, kalbi gibi bir şey.
O çok önemli. Bende yok mesela ısı pompası.
Bataryanın, elektrikli arabanın kalbi gibi bir şey.
Aynen.
Sadece kış ayında değil, yaz ayında da çok önemli. Onları da anlatacağım birazdan.
Hı hı.
E, çok önemli olduğu için de kesinlikle bir arabada bunlara bakarım ve bunlar da benim e, seçeneklerimi karşılaştırdığımda kesinlikle Atto'da var.
Hı hı.
Neden Atto'da var? Atto bir kere çok verimli bir araba. Verimli araba olmasının en büyük nedenlerinden biri B Y D'nin kendi araçlarının yüzde doksan beşini kendisi yapıyor. Yani toplama araç yapmıyor. Bunu nasıl yapıyor? Aracın motorunu, inverter'ını, bataryasını, en önemli unsuru bataryasını, multimedyasını, her şeyini kendisi yapıyor.
Hı hı.
En verimli şekilde yapıp aracına e, entegre edebiliyor.
Hı hı.
Ettiği için de uzun ömürlü, yani çok verimli araçlar yapabiliyor. Bunun en basit örneğini çok kısa örnek vermek istiyorum sana. En kısa örneği mesela bizim sekizin bir motorumuz var.
Hı hı.
sekizin bir motor ne biliyor musun? Ee, B Y D motoru, invertörü, D C D C kontrol ünitesini, e, güç dağıtım ünitesini hepsini sekiz parçayı bir parça arasında birleştirmiş.
Hı.
Bunu yaparak ne yapmış? Kablolamayı azaltmış. Kablolamayı azalttığı için de e, daha hafif bir araç oluyor. Daha hafif bir araç olduğu için de daha verimli oluyor.
Hı.
En basit örneğinden bahsediyorum.
Güzel teknoloji.
E-Platform üç nokta sıfırımız var. Blade bataryayı konumlandırdığımız güvenli, daha verimli, daha uzun menzil gidebileceğiniz platforma da sahip aracımız.
Hı hı.
Bu yüzden e, alabileceğiniz en verimli araçlardan biri. Bunlardan birini de ısı pompası sayesinde yapıyor.
Hı hı.
Isı pompası e, birçok kişi yanlış anlayabiliyor. İşte birçok elektrikli araç sahibi benim arabamda ısı pompası diyor. Ama her ısı pompası ısı pompası değildir.
Değil.
Çünkü yüksek termal verimli ısı pompası olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da B Y D o kadar güzel yapmış ki e, bataryanın sıcaklığından, motorun sıcaklığından, e, içeriye hava üfleyen e, mesela bilgisayar motor, bilgisayarın sıcaklığından dahi, fanın sıcaklığından dahi dışarıdaki soğuk havanın içerisindeki sıcak havayı dahi alıp kabine aktarıyor.
Hı hı.
Kabine aktardığı için de ısı pompası olmayan bir arabada sen yüzde otuz menzil kaybı yaşarken kış ayında ısı pompası olan arabada yaklaşık olarak bir yüzde onluk bir kısmını kaybediyorsun.
Tabii tabii. O da çok önemli.
Kesinlikle kış ayında çok önemli. Ayrıyeten Yaz ayında da aracını şarja taktın. Ne oldu? Bataryan ısındı. Bataryan ısınınca, evet, çünkü bataryanın en büyük düşmanlarından biri ısıdır.
Soğutmak için bu sefer herhalde. Aynen.
Isı olduğu için
Zaten ısı pompasız araçlarda şunu söylerler. Atıyorum uzun yoldasın.
hı hı.
D C'de arabayı belli bir yere getirdin ya da fullledin.
Hı hı.
Hemen yola çıkma diyorlar. Biraz hani bir soğusun ondan sonra çık.
Belli bir ısın.
İşte herhalde ısı pompası orada onu soğutmaya da yarıyor aynı zamanda.
Evet, kesinlikle ısı pompası onun nominal sıcaklığında tuttuğu için daha uzun ömürlü, verimli bir e, batarya sunuyor.
Hı hı.
E, burada da şuna geliyoruz. Düşünsene, L F P batarya kullanıyoruz. L F P batarya sıfırdan yüze kadar her gün şarj edebilirsin.
Hı hı.
Problem yok. E, daha uzun ömürlü. E, düşünsene N M C bataryalı, çünkü N M C bataryada bu yok. N M C bataryada iç akımı yüksek olduğu için yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında şarj etmen gerekiyor.
Hı hı.
Ee, N M C bataryalı bir araba aldın. yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında şarj ediyorsun.
Ve menzilin tamamını kullanamıyorsun hiçbir zaman.
Üçte birini kullanamıyorsun.
Aynen.
Kış ayında ısı pompan yok. Bir de yüzde otuzluk bir menzil kaybını da oradan yaşıyorsun.
Doğru.
O yüzden hani neden Atto'nun en güzel cevabını burada bence vermiş olduğumuzu düşünüyorum.
Bence de katılıyorum. Peki Atto kullanan müşterilerinden aldığın geri bildirimler nasıl oluyor?
Ee, şöyle, e, Atto kullanan yer, müşterilerimizin ya bir satış danışmanı olarak şunu söyleyeyim sana.
Bu arada ben şunu gözlemledim. Atto bence gayet sorunsuz bir araç.
Hem de nasıl?
Yani hiç kronik bir sorununu hiç duymadım daha bugüne kadar.
Tam da onu anlatıyordum, biliyor musun? Şimdi bir satış danışmanı olarak en büyük, e, şeyi, artıyı ben B Y D'de yaşadım.
Hı hı.
Neden B Y D'de yaşadım? Şimdi bugüne kadar çalışmış olduğum markalarda hiçbir zaman bu kadar bir araba satarken rahat değildim.
Hı hı.
Bugün bir araba sattığımda gönlüm o kadar rahat ki. Çünkü ben şunu biliyorum, müşteri gittiğinde kesinlikle olumlu bir geri dönüş yapacak.
Geri dönüşü olmayacak. Aynen.
Ya da, e, arabasını satmak istediğinde, e, bile şunu yapacak. Ebru Hanım, ben Atto'yu satıyorum, daha büyük bir araba almak istiyorum ki Atto da C S U V segmentinde bu arada gayet büyük bir araba.
Hı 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 hı. Gayet boyutları da iyi, evet.
B S U V segmentinde bir aracınızı almak istiyorum. C L U E V, tank modeliniz ya da sedan modelinize geçmek istiyorum diye değiştirebilir müşterimiz.
Hı hı.
Yoksa, e, Atto'dan sırf, e, bir, e, problemden kaynaklı, menzil konusundan kaynaklı geri dönüş asla almadım.
Bu arada istisnalar her markada illaki olabilir.
Kesinlikle.
Sonuçta teknolojik ürün bunlar hepsi ama e, genel olarak buradaki yüzdeye bakmak lazım.
Evet, evet. Evet. Kes-,
Yani yüzde bir, yüzde iki bu hani bu tarz şikayetler illaki olabilir. Ama geneli memnunsa bu gayet bence iyi bir rakam.
kesinlikle, e, sadece şunu söylemek istiyorum, ne demek istediğimi anlayın diye.
Hı hı.
Lütfen bir gün showroom, showroomlarımıza gelin. Ebru benim ismim. Sizlere seve seve yardımcı olurum tüm takipçilerine.
Hı hı.
Buyurun gelsinler, bir test sürüşüne çıkalım. Ne demek istediğimi çok çok daha iyi anlayacaksınız.
Ben zaten B Y D'yi kullanırken bir hani Çinli bir marka ama Bir hani hep bir insanlarda algı vardır ya, Alman arabası.
Evet.
Bence gerçekten bir öyle bir konforu var aracın.
Evet, kesinlikle bu işin.
Artık şeye gidebilir bu. He, Çin arabası. Yani o konforu Alman arabasını alabilirler yani.
Evet, şu anda mesela sen, eee, iç dizaynını gösterdiğinde aracında hem malzeme kalitesi olarak ne kadar kaliteli olduğunu görüntü olarak da görecekler.
Hı hı. Çok iyi, evet. Hı hı.
Hem de iç yaşam alanındaki dizaynı inanılmaz güzel. Ben çok beğeniyorum. Yani herhangi bir Avrupalı ya da Çinli hiç fark etmez, herhangi bir arabada bulunmayan dizayna sahip bir araç yapmışlar.
Hı hı. Hı hı.
İnanılmaz güzel bir dizayna sahip. Yani farklı olmak isteyen, e, müşterilere kesinlikle tam olarak uygun.
Atto sanırım tek donanımla geliyor, değil mi?
Tabii tabii bizim, bizim genelde tüm araçlarımız tek donanımla geliyor.
Tek paket. Hı hı.
İki donanım dahi olsa arabalar, şunu bilin, tüm arabalarımızda ısı pompası standart, hepsinde L F P batarya ve tüm güvenlik önlemleri standart olarak sunuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani Atto'da da tüm güvenlik özelliklerimiz standart. Adaptif cruise kontrol, şerit takip, yokuş kalkış desteği, yan aynalarda kör nokta uyarı sistemi, çarpışma önleyici, üç yüz altmış derece kamera hepsi standart.
Gayet iyi. Hı hı. Çok iyi. Peki Atto'nun menzili ne?
Atto'nun menzili dört yüz yirmi kilometre.
Genelde insanlar hep menzile takıldığı için araçlarda.
Evet. <laughs> Şimdi Atto'nun altmış kilowatt bataryası var. Ee, bu da sizlere dört yüz yirmi kilometre menzil sunuyor. Ee, yaz ayında biz kendimiz, tabii kullanım çok önemli. Bakın, agresif bir kullanıma sahipseniz,
Tabii ki. Yani dört yüz yirmilik menzille iki yüz kilometre de yapabilirsin.
agresif bir kullanıma sahipsen evet.
Aynen.
Yani agresif bir kullanıma sahipseniz elektrikli arabanın hangi marka olursa olsun bir menzil alamazsınız.
Veri verim alamazlar hiçbir şekilde. Evet.
Biz yaz ayında dört yüz yirmi kilometre diyor ama biz dört yüz yetmiş kilometre yapıyoruz.
Doğrudur. Yapar.
Kendi araçlarımızda dört yüz yetmiş kilometre yapıyoruz. Dediğim gibi o tamamen kullanımla alakalı bir durum.
Hı hı.
Bir de müşterilerin, ilk kullanan müşteriler, e, rejeneratif frenleme sistemine alışmayı ya da kullanmayı bilmeyi bir iki aylık süreçte anca öğrenebiliyor.
Hı hı hı.
Onu öğrendikten sonra, rejeneratif frenleme sistemini öğrendikten sonra da, e, araçta daha uzun menziller yapabiliyor.
Bu araçla ilgili söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Benim bu araç hakkında söyleyeceğim her şeyi söyledim aslında.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ee, <laughs> daha ne söyleyeyim? Elektrikli araba düşünüyorsanız eğer ki aklınızda B Y D varsa, ki elektrikli araba düşünüyorsanız ki kesinlikle aklınızda B Y D olsun.
Hı hı.
Buyurun gelin, showroomlarımıza bekleriz sizleri. Ee, Ömer Bey'in, e, videosundan izleyip geldiğinizi söylerseniz de daha güzel bir, e, yardımcı oluruz sizlere. Özellikle Atto ve Dolphin modellerimiz için rica ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, yani bizden bu kadar. Bence aracı gayet iyi tanıttığını düşünüyorum Ebru'nun. Ee, Karotomotiv'e tekrar teşekkür ederiz bize bu fırsatı sunduğu için. Sizleri seviyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Hoşça kalın.
Elekt- elektrikli araçlardan da uzaklaşmayın.
<laughs>
Bence e, kullanmak için güzel, mantıklı araçlar.
Evet.
Takip etmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. Hepinize iyi günler diliyorum.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.